Evet, hoş geldiniz gençler. Yine keşfetime bu video düştü. Bakalım nasıl bir videoymuş. Hemen görelim abi.
Gerçekten aynaya baktığın zaman
Prolog herhalde bu. O yüzden bekliyorum.
aa süpersin.
<laughs> La oğlum lan çuval gibiyim. <laughs> La oğlum lan çuval gibiyim.
Oo. <laughs> Kanka bir de. Allah'ım eskiler bilir eğer ya genç olanlar bilmez, eski magazin şovlarında yani bu tarz editler yapılırdı. Yaklaşık hangi yıl diyeyim biliyor musun sana ben? 2014 diyeyim ben sana yani, hani belki o zamanlar magazin şovu editi yani hani. Bu video ne kadar önce? 5 yıl önceymiş kanka video. Düşün. 5 yıl önce de hala aynı geleneği <laughs> devam ettirmeye çalışıyor.
YouTuber'lara daha doğrusu şu soruyu soracağım. Tipine 10 üzerinden puan versen kaç puan verirdin? Çok keyifli bölüm bizleri bekliyor.
Bakalım bakalım 5 yıl önce ne düşünüyorlarmış.
Bakalım YouTuber'ların cevapları ne olacak? Hep birlikte izleyelim.
Ya.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Geç. Fucking <laughs> yani kanka 5 ya, 5 bile olmayabilir, bir dakika. 5 diyelim hadi. 5 olsun. Hadi 5 olsun, hadi 5 olsun, bir şey olmaz.
İyi abi, şükürler olsun, hamdolsun.
5 derim.
Allah bugünlerimizi aratmasın.
Kaç vereceksin?
Sizler
Senin nasıl gidiyor?
İyi
Ya buna puan vermeme gerek var mı kanka? <laughs> Bu bitmiş zaten, bu berbat. Bu 2 falan yani. Belki birazcık deforme lazım da hani 2,5 2,5 çok fazla mı olur lan bilmiyorum yani, o tarz bir şey.
abi, şükürler olsun, hamdolsun. Allah bugünlerimizi aratmasın. Sizin nasıl gidiyor?
Ne diyor kitapta?
Kötü yani bayağı.
El ente zıkkımul ümük vel minnel zeynelül bülük.
Editlere bak kanka. <laughs> Yani neyse.
Erikleri
hak ettiği şeyi yapacağını yapacak.
Ya bu geç abi, soruya geç. Soruya geç. Soruya geç.
İşe de karşı
Ha.
Şimdi tipine 10 üzerinden puan vermiş olsan kaç puan verirsin?
Asıl soru.
10 üzerinden 11.
10 üzerinden 11 verdik ha. Neyse.
11.
Evet.
İşte özgüven timsali Ali
<laughs> Özgüven değil kanka, o bildiğin delusion yani, saçmalık.
Biçim.
Onu gacılara sormak lazım abi. Mesela orada
Gacılar şuraya anket bıraktık.
bak TikTokçu gacılar var. Hemen
Ya oğlum bu clown amına koyayım ya. Hareketlere bak, neyse.
jüri yap orada. Hemen sor bize.
Ha ama doğru söylüyor, başkasının kendisine yorum yapması daha iyi diyeceksin ama tipine yorum yapacaklar mı diye.
No.
Hayır. Yani şu an sen fenomen olduğun için fenomenliğinin etkisi var. Ama sadece tipini yorumlasalar, dürüst cevap verseler şok olursun yani.
Bir TikTokçumuz yok mu ya?
Ya. Ha?
Ayarla bir şeyler hadi ya.
Yanmayalım mı ya? Ha?
Şu an daha gelmedi.
Yanmayalım mı beraber?
Ama sizin videolardan izliyoruz, çok aktifsiniz.
Çok aktiviz abi.
Gacı dünyasında çok aktif.
Ama yeri geldiğinde de yeri
Sen. <laughs> Kaçı dünyasında çok aktiviz. <laughs> Amına kanka derken bile inanmadı. Yani bak şu adamın tombul yanaklarına bakışından bile anlayabilirsin kanka bunun ne kadar yalan olduğunu. Abi yani nedir biliyor musun? Bu kız, bu çocuk yatıyordur biriyle, tamam mı? Sen videosunu çekersin. Öyle bir görüntü var kanka. Anca o yaşanır. Öyle söyleyeyim sana. Yani bu tiple anca o söyleyeyim. Ya kimse seni arzulamaz kanka. Ha paranı belki fame'ini kullanır. Onu bilemeyiz. İlla öyle tipler var mı? Var. Ama cidden seni arzuladığını düşünme yani kimsenin. Hani onu söyleyeyim sana.
geldiğinde de pasif.
Pasifiz tabii. Her şey yerinde güzel.
İsteğe göre tamamen.
Ben saygıyla karşılıyorum. Sen kaç puan verirsin?
Baya kötü yani.
Kendime mi?
Evet.
10
Yapma. Bak yapma.
üzerinden 6'yı hak ediyorum diye
Kanka 6, 10 eksi 6 yap. Bir de eksi 2 yap. O zaman oluyorsun.
O daha fazlasını hak ediyor.
umuyorum yani. Yani yarıya böldüğümüzde 5 gibi bir sonuç elde ettiğimiz için ortalamanın bir tık üstü
Sen nasıl ortalama kanka? Nasıl bir matematik? Ya doğru gidiş yolu da sonucu nasıl yanlış buluyorsun amına koyayım kanka yani.
Herkes mutlu olur herhalde. Kimseyi kırmayız.
O her şeyin en iyisini hak ediyor.
Ya bu sen arkadaşısın diye tabii ki de normal savunması. Okey.
Harikasınız abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Okey. Tamam geç geç geç.
Rahatsızlığı Naletme ve Ömer abimin filmini izlemeye
Ha. Ha CZN Burak ama şu anda böyle değil, daha zayıf bu arada. Bu halini mi yorumlayayım ben? Yani buradaki halini yorumlayacak olursam 3 falan. 3 3,5 falan.
engel değil.
Evet, hiçbir şey engel değil diyoruz ve CZN Burak yanımızda arkadaşlar. Oldukça heyecanlıyız.
Ama boyu çok uzun bu arada ya. Aşırı uzun bu arada CZN Burak'ın. Hani normalde de çok uzun. Boyunu katmadan söylüyorum.
Öncelikle videolarını da izliyorum.
Baya şey yani uzun.
Gerçekten
Abi
Tamam geç abi geç, buralar önemli değil.
10 üzerinden
Ha.
beni tutmuyor.
evet puan versen kaç verirsin?
Şu anda 10 üzerinden, 10 üzerinden 1 şu anda. Gözüm bir şey. Ama şöyle 10 üzerinden 10.
Okay.
Aa, süpersin. Evet.
Şaka şaka.
Bu ne oğlum? <laughs> Ya bu ne kanka? Ya şu eklenti ne kanka Allah için ya. Kod editlerken şuraya <laughs> bir şeyler yaparsın amına koyayım. Abi bu nedir ya kanka?
Senin yorumun bizim için çok önemli.
10 üzerinden 7,5.
Yok. Bak aslında ondan çıkarırsan tam puanını veriyorsun lan. Yok aslında birazcık az oluyor gerçi değil mi? 2,5 oluyor o zaman. Yani yakın oluyorsun en azından.
Harikasın. Güzel, mütevazi bir puan gördüğünüz gibi. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Sağ ol abi. Çok sağ ol.
Var mı mesajın?
Lütfen bu videoyu
Mütevazı puan. 7. 7 mütevazı gençler. Yani model puanına mütevazı dedi amına. Neyse.
beğenip yorum yapmayı ve kanala abone
Bunu sizin için söylüyor bu arada. Hemen videomu beğenin abi. Bakalım ne diyor buna. Buna sor.
10 üzerinden puan versen
Ha dur ben söyleyeyim. Yani 4,5-5 kanka yine. Hatta belki o bile değil bilmiyorum. 4,5 falan veririm.
kaç puan verirsin?
Bilmiyorum.
Evet.
Abi sıfır ya direkt.
Helal. <laughs> Yani ya bak diğerleri puanına göre söylüyorum. 10 üzerinden 11 veren vardı. O yüzden daha bir saygımı kazanırsın yani.
Yok ya, çok
Kanka ne çok mütevazı. Şu dişlere bak amına koyayım.
mütevazisin.
<laughs> Direkt
Dişleriyle bir konuş. Dişlerine sor bakayım onlar aynı şeyi düşünüyor mu yani?
Öyle yapma.
Bilmiyorum ama kime göre neye göre şimdi?
Kendine göre. Gerçekten aynaya
Bu neydi oğlum mesela? Gördün mü onu? Allah aşkına bir dakika bir dakika.
öyle yapma.
Şuna bak şuna bak.
Bilmiyorum ama kime göre neye göre şimdi?
Bak bak bak.
Kendine göre. Gerçekten
Burayı niye tekrarladık? <laughs> Kanka bu nasıl bir edit? Abi çok kötü ya gerçekten. <laughs>
aynaya baktığın zaman ulan ben de yani şu puanla geçerliyim diyebiliyor musun?
Benim adım Sinan.
Kanka editörü kim ya? Valla editörün kim ya? Çok merak ediyorum. Gerçekten kim yani amına koyayım? Ya muhtemelen artık işine devam edemiyordur yani.
5 mi?
Çok kötü yani.
He, onda 5'ti.
Mütevazisin. İdeal. Var
10'da 5 mi? Helal lan sana. Yemin ederim en yakın sen verdin kendi puanını. Vallahi delikanlı çocuksun. Sevdim seni.
mı mesajın?
Doğru.
Yok. Takipte kalın.
Okey. Niye hala bu cowboy saçma sapan müziği var? Neyse.
Başlayacağım bir filmi neler düşünüyoruz?
Kanka bu nedir ya? Oğlum bu nedir ya? Amına koyayım kanka. 3. Baya kötü 3. Bu kız iyi. Baya iyi açısallık. Ama cildine yorum yapamıyorum birazcık hani. Hatta hiç yapamıyorum. Direkt olarak boyanmış. Bir de septum piercing'i var. Appealing bok gibi. Bir de ön profilini göreyim bakayım.
Abi canımızdır. Umarım
Yan profili iyi bu arada.
Şşş. Vallahi yan profili iyi bu kız. Bu kız bayağı iyi harbiden yan profili.
Beklediğinin çok daha fazlası olur.
Ama biraz fazla mı projekte? Sanırım over projekte çenesi.
Çok güzel bir filmimiz
Bir tık fazla. Oo, o
Düşünüyoruz.
Ömer abi canımızdır.
çene ne? Dön bir daha.
Umarım beklediğinin çok daha fazlası olur.
Bir daha dön.
Çok güzel
Holy fuck. <laughs> Ön profil tamam GG. Kanka ön profilde gitmiş. Tam ön profilin senin gitmiş ya baya. Berbat yani. Çok kötü bir mid face ratio. Kötü göz mesafesi. İnanılmaz kötü bir çene. Yani sen alsan alsan 4.5 falan alırsın yani. Hadi 5 diyeyim. 5. 5 alır. 5 alır. 5 5. 5 alır.
bir filmimizi beklediğine eminim. Henüz
Ya yan profili iyi bu arada. Yan profili. Oğlum yan profili bayağı iyi hatta ya. Çok çok iyi. Ya kemiksel olarak söylüyorum ama hani ön profili GG. Muhtemelen aynen bir 5 alır.
izleme 4 falan veririm
Güzel. Bir tık cömert ama iyi. Ya bak diğerlerine kıyasla yakın. Bakın bu ne tepki verecek. Şimdi bu 4 verdi ya. Ne diyecek hocam?
ben ya.
Bir şey diyecek mi?
Neden 4?
Bilmiyorum, kendimi çok böyle hani yakışıklı hissetmiyorum.
Adamsın. Sen adamsın amına koyayım. Başka bir şey. Sen adamsın. Delikanlısın sen. Alright.
Sen Şeyda?
Ben 5 vereyim tam
Helal lan. Ulan oğlum. Helal olsun. <laughs> Bravo.
ortada olsun. Çünkü çok şey yani yoruma açık 5. Kendimi seviyorum ben ya.
Politik bir cevap kabul ediyoruz bunu gördüğünüz üzere.
Helal. Helal.
Peki Burak'ın tipine kaç veriyorsun?
10.
Geldi.
Fuck ya amına koyayım. Ya kanka hiçbir kız hele hele bunlar yakın arkadaşsa yüzüne karşı hani doğru lan sen harbiden çirkinsin amına koyayım demez yani. Abi ben derim ama onlar demez kanka.
Cevap geldi sen?
Yani onun da üstünde verebiliyor muyum?
20.
Ha bak.
Tabii ki.
Tabii 20 üzerinden değerlendirirsem 20 veriyorum.
Oran aynı oluyor kanka, 20 üzerinden 20 deyince bir şey değişmiyor. <laughs> Yani hani 10 üzerinden 11 desen anlardım da kanka aynı oranı ver. Ya bu edit ne oğlum ya, geç şuraya ya.
O kadar yani bu işin içerisinde
Berbat amına koyayım. Çene gerilemesi kötü oğlum, bayağı feminen alın bombesi. Adam galiba maksilesi de geri kanka, bu bayağı face recession'ı var. Bu sakalını iyi ki yapmış. Bak sakalın önemini söyledim size. Katılı özel videomda söyledim. Hani iyi ki böyle yapmış, yoksa çok çok kötü gözüküyormuş yani. Muhtemelen şunu kesse şuradaki pogonyunu şurada falan muhtemelen yani. Bayağı kötü. Kankam sen alsan alsan 4 falan alırsın yani.
Vallahi ben 10 üzerinden 8 veririm.
Bu ne amına koyayım?
puan nereden kırdık?
Bir daha gel bakayım.
2 puan.
Oh. Oh. Kankam geçmiş olsun.
Evet dur
Berbat ya kanka, 2 falan yani, bu baya kötü. Kötü ya, 2 falan yani bu bitmiş. Bu bitmiş bayağı bildiğin.
Yunus bir dakika hemen.
GG.
Neden 2 puan nereden gitti?
Neden 2 puan? Ya ukalalık olmasın yani. Sonuçta herkesin kendi...
Bu o kadar olmamış hali mi kanka 8 vermen? Şu çocuğa sor, şuna. Şuna sor. Allah aşkına şuna sor.
Şimdi gelelim asıl yakışıklıya.
Evet.
O da biliyor bak, taşak geçiyor resmen.
Türkiye'nin ilk görme engelli YouTuber'ı ama aynı zamanda
Niye böyle oldu ki ya? Bir dakika kanka, bunu bekle. Bir dakika.
Okey, tamam. <laughs> Ya adam görse kendini bakarmış aslında kendine. Bir dakika. Bir dakika, çevirmeye çalışıyorum şu anda, bir dakika. İşte adam kendini gör.
Faruk'u tıraş edecek misin?
Elbette, zaten söz verdik adama.
Bir de gözlerine baka baka eliyle gösteriyor sanki görüyormuş gibi amına. <laughs> Ya çok neyse.
Eyvallah. Bonkör adam, kral adam.
Oğlum baya ama gözleri nasıl kör lan bu? Baya fena ha, kamera takibi falan. Kameraya baktı az önce.
Bonkör Kadir Alkan ve bonkörlüğe yeten Yunus Emre ile birlikte
Kadir Alkan TV.
Evet, Yunus Emre gerçekten
Kör mü harbiden ya kanka? Bak bakıyor amına koyayım. Allah Allah sor.
nevi
bu adamın şıklığın ne?
Amına koyayım bu da lan, bu nasıl tip oğlum? Yani şimdi bu da şey çıkar değil mi? Beyinde tümörü var. <laughs> Ben laf atıyorum ya ben şimdi kesin bir şey. Kanka 3,5.
Tipine 10 üzerinden kaç puan verirsin?
Kimin tipine?
Kendine.
Kendi tipime 10 üzerinden 7,5-8.
Ne?
Eksi 10 kanka işte. Ona eksi 10 işte.
Sağ olun. Sizler
Oy işte bu. Gel ya şöyle. Al sana dimorfizm amına koyayım. Al. Al sana dimorfizm kanka. Ne kadar iri kemikleri var. Şuna bak, karizmaya bak, appealing'e bak amına koyayım. Heh.
nasılsınız?
Vallahi jön gibisiniz.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Allah
Abi çok iyi lan. Ya muhtemelen altının üstünde alır bu. Çok yüksek ihtimalle. Çok yüksek ihtimalle alır. Ya feature'dan kaybedecek şeyden yani. Yaşlılık ciltten falan kaybedecek. Ama appealing'ine etki etmeyen bir kusur. Ya şimdi mesela bazı unsurlar olur hani yaşlıdır ama mesela appealing'ini etki etmez. Aa bu. Mesela Hernan Drago falan filan hani appealing'ini etkilemez. Bu da o yönlerden bir tanesi. Niye etkilemez bu arada onu da söyleyeyim. Dimorfizm yüksek olunca gençler yaşlılığınız daha az vurur yüze. Yani daha az çirkin yapar. Mesela Pretty Boy görüyorsunuz değil mi böyle hani güzel bir erkek çocuğu görüyorsunuz mesela. Tatlı böyle. Tatlı olan erkekler yaşlanınca daha çok acı çeker. Daha çirkin olurlar. Bak bunu hep görürsünüz. Mesela Leonardo DiCaprio, Brad Pitt karşılaştırmasını yap. Brad Pitt daha maskülen, Leonardo DiCaprio daha feminen bir surata sahip. Yaşlılıklarına bak, anladın? Birisi daha kendini hala toplayabiliyorken diğeri bitmiş durumda. Buna gelecek olursak evet, altının üstünde veririm yani net. Net veririm.
razı olsun. Sağ olun.
Çok çok iyi.
Arabaları kaplarken kendinizi de ihmal
Ama bu olmamış ya. Ya bu ne kankam ya. Ya bu tövbe.
etmiyoruz tabii ki.
Kesinlikle yani gerçekten o ihmal
Berbat bir... Oğlum bayağı iyi lan, dişlermişler, gülümseme falan çok iyi ya. Bak kaş düşüklüğü falan da var. İyi yani.
et. Yaş kaç oldu bu arada?
Bana ayar oluyor. Yaş 40.
40.
40 lan. 40 yaşında böyle oğlum. Çok iyi. Gerçi biraz biraz fazla yaşlanmış sanki no. 40'a göre. Sanki bir tık fazla yaşlanmış.
Puan vermiş olsan kaç puan verirsin?
Yani kirpi bile yavrusunu pamuğum diye severmiş.
Allah aşkına.
Hiç kimse kendini kötü diyemez değil mi? Cenab-ı Allah'ın her
Yo ben derim. Ben söylüyorum. Ben berbatım bu arada ama hani <laughs> değildir.
yarattığı kul güzeldir.
Örnekleri senden önceki yaklaşık 9 dakika 58 saniyedir. Senden kötüsünü görüyoruz kankam. O yüzden var. Kötü örnekleri var.
Puan.
Ama 40'ıma göre güzelim. 10 numara 5 yıldız diyorum ha.
Evet, 40'a 10 numara 5 yıldız açıklaması geldi.
Teşekkür ediyorum.
Harikasın abi.
Okey tamam.
Kanka sana Reynmen'i getirdim.
Aa, Reynmen.
Harbiden de. Ondan sonra
Çakma Reymen.
Sen önünü görmüyorsun. Nereye getirdin?
Bakma Reynmen. İsim ne?
Neyse abi dememem lazım da kanka, ben yani sırf öyle bir hastalığı var diye de yani lafı esirgeyecek değilim hani, söylüyorum yine de. Bu kardeşimiz fucking Atrocious 4 falan.
Emre.
Ya da 5 de 5. Çok da kötü değil. 5 falan derim buna. Neyse hoşaplamadın kendine gel. Bu ne? Ya bu ne oğlum? Ya film için yapılmış herhalde bilerek değil mi? Yani normalde böyle değil bu.
Yiyeceğiz. Bugün Ne izliyoruz abi?
Değil mi?
Bugün ne izliyoruz?
Kankam yani 4 hadi bilmiyorum ya 4 4 yani.
10 üzerinden puan vermiş olsan kaç puan verirsin?
Kendi tipim.
Evet.
10.
Neyse. Bir şey demeyeceğim abi.
10.
Kendimi seviyorum.
Kendini sevmek ayrı bir şey. Gerçeklikte olmak ayrı bir şey kankam.
İşimi seviyorum. Ne demişler?
İşini kimse sormadı.
Kendine faydası olmayan kişinin başkasına faydası olmaz.
Kendini sormadı.
Evet. Kendini sevmeyen başkasını sevemez.
Niye oğlum niye <laughs> alevlendi bu lan baksana. Başkasını sevmem. Bak bak bak.
Kişinin
Allah celallenmeye bak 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 şimdi.
başkasına faydası olmaz. Evet. Kendini sevmeyen başkasını sevemez. O yüzden kendime 10 puan veriyorum.
Biz celallendi değil mi? Fark ettin onu. O ses tonunda bir fark ettin onu yani. <laughs> Kankam yok. Bayağı 10'dayız. Yani bunu söyleyeyim.
Film başladı. Baş
Oh my god. Disgusting amına koyayım. Kanka bu. Ya bu ne kanka ya? Ya bu oğlum bu bitti. 2.
kahraman burada. Ömer Başdoğan abi nasılsın?
Berbat yani.
İyiyim, sen nasılsın?
Çok sağ ol, terlemişsin. Yordular bugün seni.
Terledim. Film başladı. Hadi izleyelim.
Heyecan var mı?
Güzel.
Hemen çok kısa soru soruyorum. Kendi tipine puan vermiş olsan 10 üzerinden kaç verirdin?
10 üzerinden 5. <laughs> La
Lan oğlum ne beşi?
oğlum lan çuval gibiyim. <laughs> La oğlum lan çuval gibiyim.
2 de değil. 3. 3 <laughs> kere kanka.
Lanet be, her zamanki tarzı işte.
Geç. Bitti mi? Berbat bir videoydu. Sadece şu ikiliyi beğendim. Nerede o? Hah. Sadece şu ikiliyi beğendim. Gerçeğe en yakın, en dürüst ikili. Allah'ınıza kurban sizin var ya. Cansın. Valla çok güzel hissediyorum. Böyle dürüst olan, kendiyle dürüst olan insanları görünce cansınız amına koyayım. Valla bir tek bu ikisini beğendim ben videoda. Onu söyleyeyim. Evet. Video bu kadardı gençler. Siz ne düşünüyorsanız yazın abi. Siz kaç puan veriyorsunuz? Şu dakikalarda gördüğünüz kişilere bak. 50. saniye ne bileyim bilmem ne falan filan. Siz de yazın kaç puan veriyorsanız. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın biliyorsunuz. Bay bay.